Selamünaleyküm sevgili dostlar, Kumsaati Hanem'den sevgiler. Kumsaati Hanem otomobil olarak daha önce sizlere Egea Cross ile ilgili birçok video yaptım. Artık bu o videoların sonuncusu olacak nasip olursa. Son videoyu yayınlıyorum. Eğer elzem bir şey olursa tekrar yayınlarım ama aradığınız her şey, Egea Cross ile ilgili aradığınız her şeyi zaten ben kanalda yayınlamıştım. Dolayısıyla yağ tüketimiyle ilgili, uzun yolla ilgili, rampayla ilgili ne arıyorsanız, bakımla ilgili ne arıyorsanız var. Araba şu anda arkadaşlarım yirmi bir bin üç yüz yirmi dört kilometrede. İlk bakımını ben dokuz bin beş yüz kilometre civarında yaptırmıştım. Yani on bir bin kilometre kadar devam ettim arabayla, kullandım. Şimdi bakımına gidiyorum, bakımını yaptırmaya gidiyorum yetkili servisine. Biliyorsunuz eğer üç yıl boyunca yetkili serviste bakım yaptırırsanız artı iki yıl daha fiyat uzatıyor. Yani beş yıllık bir garanti oluyor. Servisten randevumu aldım. Servisle ilgili bütün ayrıntıları sizlere servis dönüşünde anlatacağım nasip olursa. Servisten aslında şunu rica ettim. Siz bunu yağ kartelinden yağ boşaltırken görelim. Daha sonra kaç litre yağımız var arabada onu görelim. Böylece yanılmamış oluruz. Ne kadar yağ tükettiğimizi de görmüş oluruz dedim. Ancak e, maalesef ki servisler buna yanaşmadılar arkadaşlar. Niye diye sorduğumda servis alanına biz kimseyi sokmuyoruz dediler. Tabii ki saygı duyuyorum. Kendi e, şeyleridir, politikalarıdır ama şu anda on iki bin on üç bin aboneli bir kanalım, on üç bin aboneli. Eğer bu kanal herhalde bir yüz otuz bin aboneli kanal olsaydı buyurun servise de girebilirsiniz gibi bir şeyle karşılaşabilirdim diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Yanılıyor da olabilirim. Ee, yalnız bu gideceğim servisle alakalı değil bu. Ee, birçok serviste maalesef ki birkaç serviste daha doğrusu böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz.
iki yüz metre sonra döner
Şimdi yirmi bir bin kilometrede servise gidene kadar anlatayım. yirmi bir bin üç yüz yirmi beş kilometrede neler yaşadım. Ee, arkadaşlar bir kere arabanın çekişiyle ilgili çok böyle eleştiri geliyor ama niyeyse Egea Cross çok fazla göz önünde tutulan bir araç. Çok yakışıklı bir araç bence. Dolayısıyla bu kadar göz önünde durunca ister istemez çekişi nasıl, bu araba niye böyle çekiyor gibi böyle yorumlar geliyor ama araba çekmiyor değil arkadaşlarım. Araba atmosferik motor. Atmosferik motorun dilinden anlamayan arkadaşlarım atmosferik motorlu araç almasın zaten. Turbo araca binsinler. Arabanın tek dezavantajı atılmıyor olması. Atılmadığı için yani bastığınız zaman gaza ivmelenmesi çok e, şey değil, böyle birden böyle paf diye ivmelenmiyor. E, bu e, turbolu araçlar gibi ivmelenmiyor. Turbo, turbolu araçlar biliyorsunuz ki zaten onun için üretilmiş motoru. Rampa çıkışta işte sıkıştırsın, turboya geçsin.
Ya da bastığın zaman turboya geçsin diye, ama sürekli hayatı boyunca turbolu araç kullanmış arkadaşım ikinci viteste arabayı yığdığı zaman tekrar gaza basınca arabanın toparlanmasına alışmış. Üçüncü viteste ya da arabanın toparlanmasına alışmış. Bu arabaya geçtiği zaman ne biçim araba diyor. Tabii ki kendi şoförünü de sorgulaması gerekiyor. Aracı kullanacaksınız ki anlayacaksınız aracın ne olduğunu. Bir tanesi yorum yazmış. Çok kötü motoru var. Rampaya geldiğin zaman birinci viteste devam eder. Öyle bir şey yok ki ya. Birinci vites nedir abi ya? Arabayı kullanmıyorsun. Kullanıyormuş, kullanmış havası veriyorsun. Yapmayın yani. Birinci viteste, birinci bak kalkış, kalkışta bile birinci vitesi bazen ikiye, ikiyi kullanıyorsun. Kalkış vitesidir birinci vites. Rampa çıkışta ben hiç üçüncü vitesten ikinci vitese düştüğümü hatırlamıyorum. Eğer önümde böyle traktör var, çok böyle araba pısmadıysa. Şimdi ben servise doğru gidiyorum arkadaşlarım. E, serviste neler yapacaklar? yirmi bin bakımında onu sizlere göstereceğim, söyleyeceğim. yirmi bin kilometre içerisinde yağ eksiltme sorunuyla yaşamadım. Herhangi bir arızayla karşılaşmadım. Bir aile arabası tam. Zaten ülkemizde yüz kırk kilometrenin üzerine çıkamıyorsunuz ki yüz kırk kilometre de bence yani yüksek bir hız, düşük bir hız değil. yüz kırk kilometre hızla Allah korusun çarptığınızı düşünün. Karşılaşacağınız duruma bakın. Nelerle karşılaşacaksınız. Bakımı yirmi bin bakımı on bin lira civarında. Servislere de söyleyin arkadaşlar, sorun. Servis servis değişiyor. Bütün servisler aynı değil. Bazı servisler biraz daha bu konuda ilgili, alakalı. Bazı servisler biraz daha böyle bizim fiyatımız bu, fiyatın dışına çıkamayız diyor bazı servisler. Dolayısıyla arkadaşlar birkaç tane servise sorun. Mesela İstanbul'daysanız üç dört farklı servise sorun. Şimdi ben servise doğru gidiyorum. Serviste nelerle karşılaşacağız onları size servisten sonra söyleyeceğim. Kaç gram yağ çıkmış onu da sizlere söyleyeceğim. Bakalım bakalım neler olacak. Servis sonundaki memnuniyetimizi, kaç para bayıldık onu bir sizlere söyleyeyim, anlatayım. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi bakımı yaptırdık. Bakım faturası elimde. yirmi bin kilometre bakıma iki bin yedi yüz kırk dört lira yetmiş kuruş denmiş. Çevre Şehircilik Bakanlığı atık bertarı geçiyorum. Sarf malzemeyi geçtim. yirmi lira gösteriyor zaten. Fren hidrolik sistemi yedi yüz yirmi lira tutmuş. Opar markaya koymuşlar. üç litreye bin iki yüz doksan yedi lira tutmuş. Yağ filtresi değiştirilmiş. Hava filtresi değişmiş. Polen filtresi değişmiş. Tapa karter, fren balata spreyi konmuş. Buji değişmiş. E, dört tane buji. E, fren hidrolik sistemine yağ koymuşlar. Fren hidrolik yağ koymuşlar. Antifriz cam suyu konmuş. Bütün bunların tamamı sekiz bin beş yüz T L olarak fatura edildi bana. Sizlere de dediğim gibi e, mutlaka birkaç tane Farklı e, yere gidin, farklı servise söyleyin, sorun mutlaka. Evet arkadaşlar, yirmi bin bakımını yaptırdım. yirmi bin bakımı bitti. Hatta on bir bin kilometre fazla yaptım yirmi binden. Yani dokuz bin beş yüzdü ilk yaptırdığımda. Sonraki şey yirmi bir bin üç yüz otuz. Şöyle göstereyim size. Bakın kaç kilometrede şu anda görüyorsunuz, yirmi bir bin üç yüz otuz. Daha yeni bakımdan çıktım. Yani bundan sonraki bakımı ya bir, bir yıl sonra ya da otuz bir bin kilometrede olacak kısmet olursa. Bakım yaptıracağınız yerde tek bir yere gidip de bakım yaptırmayın. Yani fiyatı sorun. Birkaç bayiye fiyat sorun. Ne kadar diye. Birkaç tane servise fiyat sorun ne kadar diye. Bakın ben iki tane farklı fiyat aldım. İki aldığım fiyat, hatta üç tane, dört tane farklı fiyat aldım. E, ikisi üçü birbirine yakındı. Yani arada beş yüz lira falan oynuyordu. Bir tane bayiden aldım fiyat on bir bin dokuz yüz liraydı. Dedim ki ya çok fazla değil mi? İşte bin lira da Opet'ten yakıt hediye edebilirim dedi. Yani benim ağzıma parma, parmakla balı çalacaktı. on bin dokuz yüz liraydı. Bir yerden aldığım fiyat on bin lira civarıydı. Ben Tarsus'ta Boranlar mıydı? Boranlar fiyat bayine gelip yaptırdım bakımımı. Ve yaptırdığım bakımda karşılığı sekiz bin beş yüz liraya yaptı. sekiz bin beş yüz liraya yirmi bin bakımını yaptırmış oldum. Bence iyi, bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? sekiz bin beş yüz lira garantisi devam ediyor. Opar marka yağ kullandılar. Yağ süzüldü. Yağ süzüldükten sonra beni çağırdılar. Çünkü ben söylemiştim ne kadar yağ çıktığını görmek istiyorum diye. Tam olarak iki buçuk litre yağ çıktı. iki buçuk litre. Bakın fotoğrafını da çektim, videosunu da çektim. Buyurun. Şurası değil mi abi? Tam şura.
Aynen.
Yani kaç litre oluyor?
Tam iki buçuk litre oluyor.
iki buçuk litre oluyor. üç litre alıyor değil mi normalde?
Aynen.
Tamam abi. iki buçuk litre yağ çıktı. Yani beş yüz mililitre yağ buharlaşmış. Bu çok normal bir değer arkadaşlarım. beş yüz mililitre yağ çok normal bir değer. Yani siz kendiniz şimdi beş yüz mililitre yağı herhangi bir araçta da görebilirsiniz. üç yüz mililitre yağ, beş yüz mililitre yağ çıkabilir. Ve bu bu bakımda da yani bir on bin daha gittiğim zaman kısmet olursa bu bakımda daha da azalacaktır. Çünkü artık kitapçığında da belirttiği üzere ilk on binde yağ biraz fazla gidiyor. Daha sonraki bakımlarda yağ daha az buharlaşıyor. Şunu da unutmayın lütfen. Bakımı zamanında yaptırın. Bakımı zamanında yaptırmazsanız, servisin dışında bir yere L P G taktırırsanız bu sefer bakımla ilgili, yağ ile ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz. Yağ eksiltme olayını artık lütfen rafa kaldırın. Egea'larda, Egea Cross'larda yağ eksiltme ile ilgili iki bin yirmi üç model bu araba, urban paketi. iki bin yirmi üç model araba için söylüyorum, yağ eksiltme olayı yok. iki binde, iki bin yirmide vardır, yirmi birde vardır bilmiyorum. iki bin yirmi üç model arabada gözümle gördüm. iki buçuk litre yağ vardı. iki buçuk belki bir tık altında olabilir. Yani ama iki buçuk litreye oturmuş seviyedeydi. Siz de zaten videoda gördünüz. sekiz bin beş yüz T L'ye yaptırdım. Genel anlamda memnunum. Arabanın sürüşünden memnunum, gidişinden memnunum. Öyle herhangi bir şey yok. Uçan kaçan bir rallici de değilim. Öyle bir şeyim de yok çok şükür. Dolayısıyla arkadaşlarım tavsiye eder miyim? Ederim. yirmi bin bakımı böyleydi. Yağı hep beraber gözümüzle gördük. Artık yağ çubuğunu çektiğim zaman gösterdiğimde farklı yorumlar geliyordu. Yok o orada olmaz. Yağ çubuğunu tam düz tutmuyorsun. Yok tam göremiyoruz gibi ama şimdi gözümüzle gördük. Kaç litre yağ çıktığına baktık. Ben memnun kaldım bu bakımdan. Umarım siz de bu videodan memnun kalırsınız. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kumsaati Hanem'de kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.